Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık sebze dolması hazırladım. Patlıcan, biber ve domatesten dolma yapacağız. Her yaz mutlaka sık sık yaptığım bir tariftir. Çok lezzetli oluyor. Sizlere tam ölçü olarak hazırladım. Hemen yapımına geçelim. Karışık dolmanın yapımına iç harcımızı hazırlamakla başlayalım. İç harcımız için beş adet kuru soğan, üç adet yeşil biber, bir adet büyük boy domates ve yarım demet maydanoz. Sebzeleri öncesinde güzelce yıkadım ve hepsini minik minik doğradım. Şimdi de içerisine e, tuz, baharat ve salça ekleyeceğim. E, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Dolma yapacağınız zaman soğan miktarı ne kadar fazla olursa dolmalarınız da o denli lezzetli olur. Ben bu defa etsiz bir şekilde hazırlıyorum. Ama siz dilerseniz bu aşamada iç harcını hazırlarken e, kıyma, küçük küçük doğranmış e, kırmızı et ya da tavuk etini de ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Baharat olarak bir buçuk yemek kaşığı pul biber, bir buçuk yemek kaşığı isot, üç yemek kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı karabiber, üç tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı da biber salçası ekleyip üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Şimdi bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu arada tuz, baharat ve salça miktarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben genelde dolma için iç harcını bu şekilde hazırlıyorum ve yiyen herkesten tam not alıyor. Sizlere de mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bütün sebzelerimizi güzelce karıştırdık. Şimdi içerisine pirinç ilavesi yapacağız. üç su bardağı pirinci süzgece alıp güzelce yıkadıktan sonra iç harcın içerisine alıp e, pirinçlerle beraber de karıştırıyorum. Ben iç harcında pirinç olarak osmancık pirinç kullandım. Kullanacağımız pirince göre de e, su miktarı değişebiliyor. Pişirirken e, kullandığımız pirincin cinsine göre su ilavesi yapmamız gerekiyor. İç harcımız hazır. Bu aşamada dilerseniz tadına bakıp tuz ve baharat ilavesi de yapabilirsiniz. İç harcını hazırladıktan sonra kenara alıyorum ve hemen diğer sebzelerimi hazırlıyorum. Dolmada kullanacağım sebzelerin hepsini güzelce yıkadım. dokuz adet patlıcan, sekiz adet yeşil büyük biber, dört adet de domates. E, şimdi hemen patlıcandan başlıyorum. Patlıcanın sap kısmını kestikten sonra uzunluğuna göre ikiye ya da üçe bölerek bütün patlıcanları hazırlıyorum.
Tüm patlıcanları bu şekilde iki ya da üçe bölerek hazırladım. Şimdi patlıcanları oymaya başlayacağım. E, bu arada dilerseniz e, bu sebzelerin içerisine kabağı da ilave edebilirsiniz. Kabağı da yine patlıcan gibi e, iki ya da üçe böldükten sonra böyle oyarak hazırlayabilirsiniz. Oyma işlemini de ben e, küçük bir tatlı kaşığıyla yapıyorum. Dilerseniz bir oyacak ya da e, kimisi bıçakla çok güzel bir şekilde oyuyor. Ben henüz onu beceremiyorum. Ben böyle kaşıkla oyuyorum. Sizler nasıl kolay yapıyorsanız o şekilde oyma işlemini yapabilirsiniz. Patlıcanların hepsini oyduktan sonra kenara alıyorum. E, elimde görmüş olduğunuz bu küçük aparatta da biberleri oyuyorum. Bütün biberler bitene kadar aynı şekilde hazırlıyorum. Biberleri de hazırladım. Şimdi de domatesleri oyuyorum. Domatesleri oyarken dikkat etmemiz gereken küçük bir ayrıntı var. E, domateslerin baş kısmından değil de e, taban kısmından böyle bir kesik atıp kapağını açalım. Ondan sonra da oyalım. Eğer e, baş kısmını kesip o şekilde oyarsanız e, domateslerin dağılma riski olabilir. Ama böyle yaptığımız zaman e, o baş kısmındaki iri e, kısım domatesin dağılmasını engelleyecektir. Bu da küçük bir ayrıntı. Bütün domatesleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Bütün sebzeleri oyup hazırladıktan sonra şimdi doldurmaya başlayacağız. Doldurmaya başlamadan önce yine iç harcımızı bir karıştıralım. Daha sonra dolduralım. Bu arada patlıcan içlerini kesinlikle atmıyorum. Onları küp küp doğruyorum ve kavuruyorum. Nasıl kavuruyorum? E, soğan ve sarımsağı doğradıktan sonra yağda kavuruyorum. Daha sonra doğramış olduğum patlıcan içlerini de içine alıp güzelce kavuruyorum. İçerisine e, arzuya göre baharat e, ve tuz ilavesi yapıp ister soğuduktan sonra yoğurtla, ister üzerine yumurta kırarak her türlü tüketebilirsiniz ve inanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle atmayalım, bu şekilde değerlendirelim. Sebzeleri bir taraftan doldururken bir taraftan da sizlere dolma yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç püf noktayı da söylemek istiyorum. Dikkat ettiyseniz ben iç harcımı pişirmedim ve hiçbir zaman da pişirmiyorum. Ee, hemen pişireceksem, yani dolmayı hemen yapacaksam pişirmiyorum. Ama buzluk için hazırlanacaksa o zaman pişirmemiz gerekiyor. Çünkü e, iç harcını buzluk için hazırladığınız zaman pişirmezseniz pirinçler kırılır. E, bu küçük bir ayrıntı, bunu unutmayalım lütfen.
Ama hemen pişireceğiniz dolmaların iç harcını pişirmenize gerek yok. Ve yine dikkat ettiyseniz dolmaları bol e, sebzeyle hazırladım. Yani iç harcında soğan, domates, biber, maydanoz, bolca sebze kullandım. E, iç harcında böyle bolca sebze kullandığınız zaman iç harcı inanılmaz lezzetli oluyor ve çok az su ekleseniz dahi çok güzel bir şekilde pişiyor. Diğer bir nokta da iç harcımız bol sebzeli olduğu için sebzeleri doldururken, yani patlıcan, biber ve domatesi doldururken iç harcımızı bolca dolduralım, boşluk bırakmayalım. Zaten sebzeli olduğu için taşma ihtimali yoktur ve çok güzel bir şekilde pişiyor. Diyelim ki siz iç harcınızı e, sebze ağırlıklı hazırlamadınız. Yani pirinç miktarı daha fazla. O zaman e, sebzelerde bir boşluk bırakmanız gerekiyor ki taşmasın. Ben e, sebze yoğunluklu yaptığım için dikkat edin, e, sebzeleri de e, boşluk bırakmadım, tam doldurdum. Bütün sebzeleri doldurdum. Şimdi sebzeleri iç içe geçirerek tencereye diziyorum. Tencerenin tabanına maydanoz saplarını dizdim. Dilerseniz benim gibi maydanoz sapı, dilerseniz de kemikli eti dizip e, sebzeleri üzerine dizebilirsiniz. Bütün sebzeleri birbirine geçirerek tencereye dizdim. E, diğer geri kalanlarının üzerine de domatesi kapak yapıp o şekilde hazırladım. Sebzelerin hepsini tencereye dizdikten sonra üzerine tuz serpiştiriyorum. Bu aşamada iç harcımızın tuz oranına göre sebzelerin üzerine tuz serpiştirebiliriz. Ben yaklaşık iki çay kaşığı kadar tuz serpiştirdim ve yine bir çay bardağına yakın sıvı yağ gezdirdim. Şimdi de suyunu hazırlayacağım. İçinde iç harcını hazırlamış olduğumuz tepsi zaten yağlıydı. Hemen üzerine üç su bardağı sıcak suyu ekleyip tepsiyi sıyırıyorum ve tencereye döküyorum. İç harcında üç su bardağı pirinç kullandım ve e, pişirmek için de üç su bardağı su kullanıyorum. Şimdi biz sebze ağırlıklı bir dolma yaptığımız için sebzelerin suyunu da hesaba katarak e, bunu düşünmemiz gerekiyor. üç su bardağı suyla gayet güzel bir şekilde pişer. Eğer bu sebze dolması değil de e, bir yaprak sarması ya da lahana sarması olsaydı o zaman su miktarını biraz daha arttırmamız gerekecekti. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Şimdi tencereyi ocağa alıyorum, kapağını kapatıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra, yani bu şekilde fokurdamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve kapağını kapatıp tam bir saat boyunca kısık ateşte dolmayı pişiriyorum.
Tam bir saattir dolmaları kısık ateşte pişiriyorum. Şimdi ocağın altını kapatacağım ve artık dinlendireceğim. Ee, çok vaktim olmadığı için bir yarım saat kadar dinlendirdim. Yarım saat sonra şimdi hemen servis tabağına alacağım ve sizlere iç dokusunu yakından da göstereceğim. Ee, gerçekten muhteşem oluyor. Başta da dediğim gibi vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu dolmayı yapın. Emin olun favori dolmanız olacaktır. Lezzetini sizlere anlatamam. Bütün sebzeler çok güzel bir şekilde pişiyor. Pirinçlerde asla dağılma yok ve içindeki pirinçler tane tane, hem çok güzel bir şekilde pişmiş hem de tane tane oluyor. Bu dolmamı kim yediyse tadına bayıldı. Sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Vermiş olduğum ölçülere dikkat ederek ilk defa mutfağa girecek olanlar bile bu tarifi çok rahat bir şekilde yapabilirler. E, çünkü ben sizlere tam ölçü veriyorum. Eğer ölçülere dikkat ederek yaparsanız efsane bir dolma yaparsınız. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere sürekli yapmış olduğum garantili tariflerimden olan karışık sebze dolması tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.